Evet hayatım, çıkıyorum ben.
Tamam canım. Hayatım, bu arada bugün Daisy'nin maaşını ödememiz lazım.
Canım. Ha. Keşke önden söyleseydin Doğa, biliyorsun başka ödemelerimiz de var yani. Kendimi ayarlardım. E neyse bir iki gün beklesin ya, bir şey olmaz.
Ya hayatım ben yerin dibine girerim. Üç kuruş maaşı nasıl bekleteyim? Hem ayrıca kadın bizi ciddiye alıp işini doğru yapar mı Allah aşkına ya?
Ya hiçbir şey olmaz, ben söylerim. Merak etme sen.
Tamam söyleme, gerek yok. Bu ayı ben öderim.
Allah Allah. Kirli çıkı çıktın sen de ha.
Vardı benim de işte köşede birkaç kuruş param.
Öyle mi?
Hmm, Japonya tatilimize yaradı.
Hmm.
Ha bu arada akşam bizim kızlardan birinin eşinin sergisi varmış Çukurcuma'da. Oraya gideriz değil mi?
Eşinin sergisi.
Hı, bayağı ünlü bir sanatçıymış. Biz de tanışmış oluruz. İleride belki iş yaparsınız, belli mi olur?
Tamam hayatım, gidelim. Ama rica ediyorum orada şunu alalım bunu alalım diye tutturma. Aldıklarımızı zor ödüyoruz zaten.
İyi tamam.
Hadi asma yüzünü. Hayırlı günler hayatım.
Hayırlı işler.
Sağ ol hayatım.
Fatih, çok belli ediyorsun hayatım.
Ya hayatım bu mu sanat şimdi yani? Bu mu yani?
Sus ya, biri duyacak şimdi, ayıp.
Millet kafayı yemiş ya.
Hayatım, birazcık anlamaya çalışsan mı acaba?
Ya Selim, ben bunun nesini anlayabilirim? Kadına yatırmışlar bir şeyler. Neyse hadi.
Sanat işte.
Bu mu sanat?
Sanat.
<laughs> Tamam bırak hadi.
Gel tablolara bakalım o zaman.
Bakalım bir de onlara bakalım. Allah aşkına Doğa ya.
Fatih, hayatım yapma ya, ayıp. Aşkım çok ayıp ya.
Evet.
Beğendiniz mi?
<laughs> Ya bu tablonun anla... Anlamaya çalışıyoruz.
İnsan ruhundaki bozkır, bozkırdaki cinayetler ve bir küçük kan damlası.
Anlamlısın.
Bu, bu sarı sarı kısımlar şeyi e, bu galiba bozkırı.
Ruhun bozkırı.
Ha ruhun, ruhun bozkırıymış hayatım, haberin olsun.
Çok hoş, çok hoş, çok anlamlı. Bayıldım ben.
O, o yüzden dünyanın...
Doğacığım gelmişsiniz.
Canım kaçırır mıyız tabii ya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, eşimle tanışmışsınız.
Aslında tam olarak değil.
Eşim Adnan, e, Doğa ve eşi.
Fatih.
Çok memnun oldum.
Ben de öyle.
Bakın bu benim favori tablom. Kaç kişi ne fiyatlar verdiler ama o kime gideceğine karar veremedi.
Yok canım önemli değil, bizim eve gelir bir ara nasıl olsa.
Eserlerimin karşılığı paradan ziyade ona bakacak gözler. O gözleri ben hep üzerimde hissediyorum. İyilikleri ve kötülükleriyle yaşıyorum.
Bu çok önemli bir şeydi zaten. Ben...
Hı hı.
<laughs> Yok efendim neymiş? İçimizin bozkırı, yok dışımızın cinayet. Bunlar şarlatan ya. <laughs> Vallahi diyorum sana.
Bin pişman ettin beni Fatih ya.
Aman saçmalama. Vallahi hayatımda bu kadar eğlenmemiştim öyle söyleyeyim.
Ya insanlara ne kadar ayıp oldu ya. Kadın ciddi misin değil misin anlamadı bile Fatih. Kadına da mahcup oldum. Bir şey de satın almadık zaten.
Pardon? Ne alacaktım ondan? Çöp mü alacaktım? Ayrıca o herif beni silkeleyemez tamam mı? Kerizlere bir şeyler satarak köşeyi dönmüş. Vallahi biz hayatta boşuna çalışıyoruz. Herif konfor içinde yaşıyor.
Hmm, o kadar da kolaydı Fatih'ciğim.
Pardon neyse değil hayatım merak ettim. Tuvali al sarıya boya bir tane kırmızı nokta yerleştir. Bu mu yani? Hani ondan sonra sanat eseri oluyordu. Bir de beş yüz bin lira vereni bulmuşsun. Neymiş bakacak göz çok önemliymiş diye satmıyor. Paşama bak sen. Ah ah millet neler yapıyor ya.
Tamam, tamam sus Allah aşkına kapat şu konuyu ya. Bak bu tavrını Japonya tatilimizde de lütfen devam ettirme bak lütfen.
Bozkır'da açan sakura.
Ay, çok komiksin.
Bu ne?
Ne ne Fatih? Fiş.
Fiş. Bu ne Doğa? Bütün marketimi satın aldınız.
Ya şoförü göndermiştim bırakmış işte oraya.
Şoför niye gönderdin?
Ya kim gidiyor Fatih markete?
Nasıl kim gidiyor Doğa? Benim annem her yere kendisi gider mesela. Pazara, markete, manava.
Bırak Allah aşkına eskidenmiş o. Şimdi Zülker gidiyor canım. Ayrıca sen niye başladın yine annem demeye?
Doğa.
Ben gidiyorum. Cemre uyudu mu ona bakacağım.
Peki. Bu fiş değil. Yani bu benim günahlarımın artık amel defteri herhalde, Allah affetsin.